Herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle kankenimde ne var ne yok onu paylaşacağım. Size hafta sonu çekmemi en çok istediğiniz videoları sormuştum Instagram üzerinden. En çok gelen isteklerden biri de çantamda ne vardı. Ben de bu yaz boyunca en çok bu Kanken'i kullandığım için bu sefer bir kankenimde ne var videosu çekmeye karar verdim. Açıkçası çantamda ne var videolarını hem çekmeyi hem izlemeyi seviyorum. İnsanların çantalarını gerçekten karıştırmayı seviyorum. Ben de bugün sizinle günlük olarak çantama neler taşıdığımı paylaşacağım. İlk önce çantamın detaylarıyla başlayalım isterseniz. Çantam Fjallraven Kanken'in bu Kanken klasiği. Markanın nasıl okunduğu hakkında gerçekten hala bir fikrim yok. Amerikalılar Kanken diye okuyor ama marka bir İskandinav markası olduğu için, bir Amerika markası olmadığı için büyük ihtimal Kanken diye okunmuyor. Yani birçok insan da Kanken diye telaffuz ettiği için ben de Kanken diye telaffuz edeceğim. Ama doğrusunu bilen varsa aşağıya yorum olarak bıraksın lütfen. Üstümdekiyle ne kadar uyumlu oldu değil mi? Gerçekten çok güzel bir eşleşme oldu. Ben Kanken'imi yaz başında my kanken bag nokta com üzerinden almıştım hatırlarsınız İngiltere'den. O zamandan beri severek kullanıyorum. Staj yaptığım bir ay boyunca da sadece bu çantayı kullandım. Gerçekten hayatımda kullandığım en rahat sırt çantalarından diyebilirim. Görüntüsünü herkes çok sevmiyor. Çok seveni de var, çok nefret edeni de var ama gerçekten rahatlık olarak inanılmaz rahat bir çanta. Özellikle bilgisayar taşıyorsanız yanınızda, ağır kitap mitap taşıyorsanız inanılmaz bir çanta. Zaten sanıyorum bu çantayı da İsveç'te bel ağrısı çeken ilkokul öğrencileri için tasarlamışlar ilk başta. Yani ilk tasarlanış amacı bu. O yüzden özellikle belinizde hiç ama hiç ağrı hissetmiyorsunuz. Çok acayip bir çanta. Ben çok memnunum. Bu bendeki klasik boyu. Çantanın detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Zaten daha öncesinde bir videomda bahsetmiştim. Eğer onu merak ediyorsanız bu videonun sonunda bırakacağım. Haziran favorilerim videoma gidebilirsiniz. Şöyle önde küçük bir cebi var. Burada büyük bir cebi var. Yanlarda su taşımanıza olanak sağlayan iki tane gözü var gördüğünüz gibi ve içerisinde bir tane de ayrı bir gözü var. Şimdi isterseniz çantanın büyük gözüyle başlayalım. Şu şekilde açtıktan sonra oldukça da geniş bir çanta, büyük bir çanta. Bakalım bu yaz sıcağında yanımda neler taşıyorum. Çantadan ilk olarak Beats kulaklığım çıkıyor. Bu bendeki Beats'in Solo üç Wireless olan modeli. Bu Türkiye'de biraz zor bulunan Rose Gold. Genelde Solo ikinin Rose Gold'u var. Bendeki Solo üç. Solo üçün Rose Gold'u bulmak biraz daha problem. Ben aldığım günden beri inanılmaz severek kullanıyorum ve gerçekten büyük bir aşk yaşıyoruz. Bir adet ıslak mendil. Her zaman yanımda taşıdığım güneş kremim Clinique'in bu S P F otuz. Güneş koruma faktörü otuz içeren güneş kremi. Bundan inanılmaz derecede memnunum. Gerçekten çok kadifemsi bir his bırakıyor ve güneşten koruma olayı da bir o kadar iyi. Cildi yağlandırmadan matlaştırıyor ve gerçekten gün boyunca güneşten sizi koruyor. Güneş gözlüğüm var. Güneş gözlüğümde hemen göstereyim size. Doğum günü hediyesi annem babam aldı sağ olsunlar. Bunun modeli neymiş hemen size söylüyorum. yirmi bir kırkmış bunun modeli. Bu büyük ekartmanlı Wayfarer. Genelde büyük ekartmanlı Wayfarer bulmak biraz zor. Bu seri sanıyorum geçen sene çıkmıştı. Genelde bu bana çok küçük geliyordu fakat bu büyük ekartmanlar biraz daha iyi oluyor. Bunun ekartmanı sanıyorum elli dört. Evet, elli dört ekartmanlı. Ben oldukça memnunum. Böyle güzel oluyor, seviyorum. Biraz sanki burnum büyük gösteriyor bu gözlük ama olsun, yine de memnunum. Bir adet her çantada, her cüzdanda, her dışarı çıktığınızda bulunması gereken ne bu? Yara bandı. Geçen günlerde stajdaydım. Ayakkabı ayağım vurdu. Organize sanayi içerisinde deli gibi her yerde yara bandı aradım. Ne Şok'ta ne Migros, hiçbir yerde yara bandı yok ama sonunda bunu buldum. Çok önemli bir araç. Gerçekten asla ve asla çantanızdan ayırmamanız gereken bir şey. Son zamanlarda severek okuduğum bir kitap Mükemmel Bir Son. French Oje'nin kitabı. French Oje bunu bana Geçen sene <laughs> canım benim yollamış daha okuyayım diye. Aslında ben bunu okudum bir geçen sene fakat böyle herhalde çok galeyana geldi. Çok hızlı bir şekilde okudum. Bu sene tekrar okuyorum. Şu an ortalarındayım ve Starbucks kartını da dikkat ederseniz ayraç olarak kullanıyorum. O kadar da bir boş vermiştik, bir hayattan vazgeçmiştik. Hayata tutunamamazlık durumu gördüğünüz gibi. Eh be! Ne kadar derin bir eh be çekti. <laughs> Çok derdim varmış gibi eh be diye. Geçen yaz parfümleri videomda bahsettiğim Bulgari Aqua Amara. Hem çok sevdiğim için hem de artık son kullanma tarihi yaklaştığı için yanımda taşıyorum. Hatta şöyle birer fıs sıkayım. Eğer parfüm hakkındaki detayları merak ediyorsanız aşağıda parfümün olduğu videoyu da paylaşıyor olacağım. Powerbank'im ve Powerbank'imin kablosu çıktı. Bu Powerbank'i ben A yüz birden almıştım. Bu elimdeki on iki miliamperlik bayağı büyük bir powerbank. Çok da ağır bir powerbank değil ama on iki miliamperlik bayağı işime yarıyor. Ve sadece kırk liraya gelmişti A yüz bire. Ben de iki tane aldım. Hatta bir tanesi daha paketi hiç açılmamış bir şekilde arkada duruyor. Çok uygun fiyatlıydı. Yani on iki miliamperlik bir powerbank'i yani ortalama fiyatlarda yüz lira civarında alabilirsiniz. kırk liraya A yüz birden almıştım. Ve bayağı sağlam çıktı. Ben normalde powerbankleri sürekli olarak elimden bir şeyle düşürdüğüm için bir iki ay, yani en en kalitelisi, bugüne kadar kullandığım en kalitelisi bile iki ay falan dayandı. Bunu neredeyse altı aydır <laughs> kullanıyorum ve sapasağlam vallahi hiçbir şey olmadı. Taş gibi. Yani nazar değmesin, bu videodan sonra yere düşüp parçalanıyormuş, Allah korusun. Ama çok memnunum. Markası bu arada Go Smart'mış. İnternetten de bakabilirsiniz. Gerçekten bayağı başarılı bir powerbank. Ve powerbank'im için kullandığım bu kablo, ah. <laughs> Bu kablo, bu biliyorsunuz H and M'in kablosu. Ben de bunu telefonla aynı renk diye, işte Rose Gold diye almıştım. Fakat bu kablolarda çok ilginç bir durum var. Şimdi size onu anlatacağım. Bu kabloyu ben bir arkadaşımla birlikte aldım. O da iPhone yedi Plus kullanıyor. Ben de biliyorsunuz iPhone yedi Plus kullanıyorum. Çok acayip, bu kablolar her telefonda olmuyor. Yani arkadaşımda da aynı kablo var. Onunkinde çalışmıyor. Onunki de benimki de çalışmıyor ama hem onun kablosu hem benim kablom benimkinde çalışıyor. İkimiz de aynı telefon ve aynı kablo var ama iki kablo da benimkinde çalışırken iki kablo da onunkinde çalışmıyor falan. Bunlar bayağı problemli kablolarmış. Ajandam, Allah bir şey düştü. Ajandam var o. <laughs> Bir şey düştü ya. Ajandam var. Gördüğünüz gibi Ali Rıza Tunçer yazıyor üzerinde. Bu ajandayı çok seviyorum. Bunu da her gösterdiğimde her yerden soruyorsunuz muhakkak. Bunu ben My Mia Design'dan almıştım. Daha doğrusu onlar bana hediye olarak yollamıştı. Her sene plannerlarını ve böyle ajandalarını bana hediye olarak yolluyorlar sağ olsunlar. Çok güzel ajandalar. Ben özellikle ajanda kullanmasını daha önceki videomda söylemiştim sanıyorum. Çok fazla beceremiyorum. Çok fazla bu konuda düzenli değilim ama staj yaparken o kadar o kadar o kadar hayatımı kurtardı ki anlatamam. Çünkü orada dokuz altı kurumsal bir hayat yaşıyorsunuz ve sürekli toplantı var, şu var, bu var, yapılması gerekenler var, işte son teslim tarihleri falan filan var. Hepsini böyle tek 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 böyle madde madde not alıyordum her güne, her saatine. O yüzden çok ama çok hayatımı kurtardı. Artık gerek YouTube gerek blog işlerim için de çok güzel bir şekilde kullanmaya karar verdim bu ajandayı da. Bunu da linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Artık bir daha sorulmaz diye umut ediyorum. Devamında benim yine hayat kurtaran küçük bir çantam var. Miniso'dan almıştım bu çantayı. Uygun fiyatlı alışverişim videomda izlemiş olmanız gerekiyor bu çantayı da. Bu içerisinde hayat kurtarıcı bazı parçalarım var. Özellikle çalışırken kullandım. Çünkü ben bazen montajlarımı, şumu bumu evde yapıyorum. İki günde genelde bu perşembe ve cuma oluyor. O zamanlarda dışarı çıkıp çalışıyorum. Bir ortam değişikliği, bir hava değişikliği olsun diye montajlarımı falan filan kafelerde yapıyorum işte. Kahve içerken, çay içerken, zar süt vesaire. Bir takım kalemler.
taşıyorum. Fosforlusundan renklisine, pilotundan mürekkeplisine. Daha sonrasında bir adet post-it taşıyorum. Ve iki adet gördüğünüz gibi harici disk taşıyorum. U S B de diyebiliriz bunlara. Bir tanesi küçük boy, böyle on altı gigabayt falan bu. Bu içerisinde genelde dosyalarım oluyor. Bu da videolarımın ve genelde kapak fotoğraflarım falan olduğu harici disk. Bu iki terabayt falan sanıyorum. Bunlar benim için çok önemli. Bunların asla ve asla kaybolmasını istemiyorum. Bunda okul belgelerim var sarı olan da. Bunda da dediğim gibi YouTube ile ilgili olaylarım var. O nedenle ikisi de benim için oldukça önemli. Ve çantanın büyük gözünden son olarak şu arkadaş çıkıyor. Bu bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Benim lifesaver, hayat kurtarıcı çantam. Bunun içerisinde genelde böyle teyze gibi şeyler taşıyorum. Hemen göstermek istiyorum. Bir adet bitmiş ağız bakım suyu. Bir adet fazla yağ alan yağ emici kağıtlar, diş macunu, diş fırçası, vermidon, gözlük temizleme bezi, aspirin, dudak balmı, güneş koruyucu dudak balmı, dikkatinizi çekiyorum. Kaş maskarası şeffaf ve bir adet Rennie. Bu da benim teyze çantam. Herkes buna teyze çantası diyor. Çünkü hem şeklinden <laughs> dolayı hem de içerisinde böyle teyzeler gibi hayat kurtarıcı şeyler taşıdığım için ama önemli. Sonra yok işte onun midesi bulanıyor, onun karnı ağrıyor, o oluyor, bu oluyor. Herkes bana geliyor. Ayıcım hapım var mı, ayıcım hapım var mı? Ben olmasam ne yapacaksınız? Sonra laf ediyorsunuz teyze gibi şeyler taşıyorsun diye. Ben olmasam oralarda Allah bilir başınıza neler gelecek. Dua edin benim gibi bir arkadaşınız var. Bu arada büyük cebin içerisinde eğer kankeniz varsa şöyle bir şey taşımanız gerekiyormuş. Bu zaten kanken aldığınızda yanında gelen bir sünger. Bu muhakkak şu laptop taşınan bölgede durması gerekiyormuş. Ben bunu alırken bana ısrarla tembihlediler. Çıkarmayın, çıkarmayın, o çok önemli, işte çıkarttıktan sonra şekli bozuluyor çantanın, herkes bundan şikayet ediyor falan filan diye. Ve bu gerçekten çok güzel bir sünger. Çok güzel bir destek de sağlıyor. Ben süngersiz bir kere kullanmaya çalıştım. Bilgisayar varken sırtım çöktü gerçekten. Sünger bayağı önemli. O yüzden eğer sizin de bir kankeniz varsa süngeri çıkarmayın. Bu yanında bir tane su şişesi var bitmiş. Aqua Carpatisa, Carpatisha markasının. Bu bir Romanya suyu. Bilmiyorum marka nasıl okunduğu hakkında fikrim yok. Bir de şurada bir ön gözü var gördüğünüz gibi. Ön gözünden neler çıkıyor? Bir adet kartlık. Ben artık cüzdan taşımıyorum eskisi gibi. Yani özellikle yaz aylarında cüzdan taşımıyorum. Direkt böyle bunu alıp çıkıyorum. Bu Vakko'nun monogram kartlığı. Yıllardır var olan standart kartlıklarından. İşte kredi kartlarım, top taşıma kartım, bir de öğrenci kimliğim var içerisinde. Ben genelde hiç ama hiç nakit para taşımam. Taşıyacaksanız şu araya falan böyle sıkıştırıyorum. Ama normalde hep bunu kullanıyorum. Bir adet Rocco Strip naneli. Buna bayılıyorum. Gerçekten harika bir besin öğesi. Besin öğesi demem peki. Harika bir yaşam tarzı öğesi. Lens kabım, anahtarlığım ve ve son olarak <laughs> akıllı bilekliğim bu Mi Band iki. Ben bunu genelde hep yanımda taşıyorum. Şöyle oluyor, evden çıkarken koluma takıyorum. Ben her yere olabildiğince yürümeye çalışıyorum. Eğer çok uzak mesafe değilse, toplu taşıma kullanmam gerekmiyorsa, hani denizden karşıya geçmeyeceksem falan her yere olabildiğince yürümeye çalışıyorum. Çünkü yürümenin çok iyi bir egzersiz olduğunu düşünüyorum. Ve bana gelen soruyorlar işte nasıl bu kadar zayıf kalabiliyorsun falan filan. Çok yürüyerek ben gerçekten gün içerisinde dört beş kilometre yürümeye özen gösteriyorum. Bunu genelde yürürken koluma takıyorum. Yürüdükten sonra da çıkarıyorum çünkü çok sıcak, zaten darlanıyorum. Bir şey böyle takamıyorum fazla aksesuar falan. Bir de bu olunca plastik ya bu. İyice böyle terliyorum, sıkıntılar basıyor. O nedenle bunu böyle hep yanımda taşıyorum. Genelde çantayla dışarı çıktığım için işte dışarı çıkarken koluma takıyorum. Sonra işim bittikten sonra Çantayı geri atıyorum. Çantamı olabildiğince gördüğünüz gibi boşalttık. Bu şekildeydi her şey. Ben bu çantayı satın alabileceğiniz linki dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Aynı zamanda geçerli olan yüzde on beşlik mi yüzde yirmilik mi indirim kodu vardı. Eğer hala geçerliyse, ben aldığımda geçerliydi. Onu da aşağıya bırakıyor olacağım. Benim çantamın içerisindekiler bu kadardı gördüğünüz gibi. Bu arada kankenle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki ne kadar çok kirletmişsin kankenini. Gerçekten öyle yani. Videoda çok belli oluyor mu bilmiyorum ama çok çabuk kirleniyor. Ben ilk başta böyle bebek mavisi tonlarında bir kanken almak istiyordum. Bana herkes şey demişti. Daha koyu bir renk al çünkü bir hafta içerisinde kirlenecek. Kullanmasan bile kirlenecek. Eğer alacaksanız dikkat edin, baya baya koyu bir renk almaya çalışın. Çünkü ne kadar açık renk alırsanız o kadar hızlı bir şekilde kirlenecektir. Kullanmasanız dahi. Sizin yaz aylarında çantamda muhakkak olmazsa dışarı çıkmam dediğiniz ne var? Lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım keyifli izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.